Bugün 4 Mart Dünya Obezite Günü. Her 8 kişiden biri obez. Peki neden, nasıl, niye sorularını sorduk. Sizi yakından ilgilendirdiğine eminim.
Çağımızın yeni yaygın hastalığı artık obezite. 1990'lı yıllardan bu yana aşırı kiloların oranı 2 kat arttı. Şimdilerde ise dünya genelinde 8 kişiden biri obeziteyle yaşıyor.
Makarna, hamur işleri, börek, çörek ve gençlikte de şu var, fast food beslenme tarzı. Yani patates, hamburger.
Biz ülke olarak hamur işlerini çok seviyoruz. Şu anda ben de obezite olmamak için yürüyüş halindeyim.
Dünya Sağlık Örgütü obeziteyi vücutta aşırı yağ birikmesi olarak tanımlıyor. Peki bu duruma ne sebep oluyor?
Büyük şehirler diye düşünüyorum ben. Yürüyüş yapacak yer yok. İşte görüyorsunuz egzoz yuta yuta burada dolaşmak zorunda kalabilir insanlar. İkincisi yaşam tarzı, dünyanın değişmiş olması. Sabah kalk koşarak işe git, akşam koşarak geri dön. Ne zaman insanlar spor yapsın?
Çok düşkünüz midemize.
Bence çok yağlı yemekler yediğimiz için obezite var.
Evet, yağlı, doğru.
Valla hareketsiz bir yaşam sürüyoruz. Ayrıca psikolojik bence yeme ihtiyacı doğdu herkeste. Bence psikolojik açlık var. İnsanlar aşırı sinir ve stres altında sürekli yiyor. Ama ne yediğini bilmiyor.
Türk halkının obezleşmesinin en büyük nedeni tencere yemeklerinden vazgeçmesi. Ne yazık ki hazır gıda tüketimi çok fazla artmış durumda. Obezitenin de başlıca nedenlerinden geliyor.
Uzmanlar uyarıyor, hareketsiz yaşam kadar hazır gıdalarda obeziteye davetiye çıkarıyor.
Kesinlikle evde pişirilen yemeklerin yenmesi olacak. Hazır gıdalar ne kadar sağlıklıdır ibaresi kullanılsa dahi katkı ve koruyucu maddesi içermektedir. Bu yüzden kesinlikle önermiyorum. Obeziteyi bitirmek istiyorsak eğer tekrardan ev yemeklerine dönmek zorundayız.
Şimdilerde sıklıkla başvurulan yöntem olan mide ameliyatı ise uzmanlara göre son çare olmalı.
Mide ameliyatlarını önermiyorum. Bunun geri dönüşü yoktur. Mideye kesinlikle dokunulmamalı. Çok tehlikelidir. Eğer 200-250 kilonun üzerinde değilseniz hiç gerek yok. Çünkü uygun bir beslenme planıyla çok ama çok mümkün. Fazla kilodan fazla fazla gider ve motivasyon sağlanır. Benim tavsiyem mide ameliyatlarından ziyade güzel, uygun bir beslenme planı ile yağların yakımı olacaktır.
Obezitenin tek zararı vücuda da değil.
Obezitenin sağlığa olduğu gibi ekonomiye de olumsuz etkileri var. Dünya Sağlık Örgütü'ne göre obezitenin küresel maliyetleri 2030 yılına kadar yılda 3 trilyon, 2060 yılına kadarsa 18 trilyondan fazla olması öngörülüyor.